Yumuşacık pamuk gibi kuşbaşı et pişiriyoruz. Öncelikle küçük bir düdüklü tencerenin içine sıvı yağımızı alalım. İyice kızdıktan sonra güzelce etimizi soteleyelim. Et kendi öz suyunu bırakmaya başlayacaktır. Gördüğünüz gibi evet, et kendi öz suyunu bıraktı. Bu esnada artık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim ve düdüklü tencerenin kapağını kapattım. Kaynamaya başlayınca ocağın altını kısık ateşe aldım. Kısık ateşte 25 dakika pişirdim. Çok kısık ateşte. Bakınız gayet güzel pişmiş. Nefis kavurma tadında. Dokunsanız dağılan güzel bir kavurma oldu. Pilavlarınızın üstünde dürüm yaparak da kullanabilirsiniz. Herkese afiyet şifa olsun. Abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.